Merhaba arkadaşlar. Şimdi size saat hesaplamaları ile ilgili e, videosu daha önce karşılaşmadığım, bu yüzden eksik gördüğüm bir videoyu yapıyorum. Umarım herkesin işine yarar. Ben bunu forumlarda bir arkadaş paylaşmış sağ olsun bu formülü. O formül sayesinde yaptım. Çünkü saat hesaplamasında herkes zaten on ikiden sonrasını, yani şu üç ile yediyi toplamayı göstermiş. Büyük bir çoğunluk. Diğerleri de günleri toplamayı göstermiş. Yani aradan iki gün geçtikten sonra falan. Ama bizim için e, gece yarısından önce uyuyan kişiyle sabah uyanan kişi, ayrıca gece yarısından sonra uyuyan kişiyle yine sabah uyanan kişilerin birlikte hesaplamasını yapmak lazım. Elimizde <clears throat> kişilerin saat kaçta uyuduğu var mesela. Alalım şuradan arkadaşlar bunu. Kişilerin saat kaçta uyuduğu var elimizde. Şurada temiz bir sayfa açalım. Buraya da yapıştıralım arkadaşlar. Bu kişilerin saat kaçta uyandığı da var arkadaşlar elimizde. Saat kaçta uyandığı da var elimizde. Onu da alalım. Onu da yanına koyalım. Şimdi şurada biz kaçta uykuya daldı. Şuradan Excel'den göstereyim, daha basit görünecek. Şurada kaçta yatağa gitti. Kaç dakikada uyuyor. Dolayısıyla kaçta uyudu ve uyanmasını gösterdik biz. Bunlar işte basit hesaplamalar. Yani iki buçuğa otuz dakika eklemesi kolay. Ee, saat üç oluyor. Saat üçten yediyi çıkartması da kolay. Ee, ancak aynı hesaplama burada da geçerli gerçi. Gece yarısından öncesi ve sonrası. Biz yine de şurada bir kere göstermiş olalım. Ee, formülü aklınızda tutun. Hatta ben, e, şeye de yazarım. Açıklamalar kısmına da yazarım. Şimdi arkadaşlar, kimisi gece yarısından önce, kimisi gece yarısından sonra ama hepsi sabah uyanmış. Yani gün geçmemiş. Eğer üçüncü güne sarkarsa bu formül işe yaramıyormuş arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Eğer yazıyorsunuz büyük harfler, pardon. Eşittir diyorsunuz. Eğer yazıyorsunuz. Parantezi kapatıyorsunuz. Bundan çıkart bunu diyorsunuz. Sonra küçük sıfır diyorsunuz arkadaşlar. Noktalı virgül, parantez açın. iki artı, yine aynısı, bundan çıkart bunu. Kapat parantezi, noktalı virgül koy. Yine aynısı, bundan çıkart bunu diyorsunuz arkadaşlar.
Genel parantezi de kapatıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Böyle çıktığında arkadaşlar sağ tıklayın. Hücreleri biçimlendir deyin. Şurada isteği uyarlanmışa gelin. Oradan da saat, dakika, dakika olanı seçin. Gördüğünüz gibi burası dört saat arkadaşlar. Şimdi bu kişinin ee, uyku saati arkadaşlar. Şunu şöyle aşağıya çektiğinizde gördüğünüz gibi burası dört hesaplandı. Burası yedi buçuk hesaplandı arkadaşlar. Bu arkadaşımız o gün dört saat uyumuş. Bu arkadaşımız yedi buçuk saat uyumuş. Formül bu arkadaşlar. Bunun tersini yapsaydınız işe yaramayacaktı. Yani mesela şurada göstereyim hemen. Basit formül derseniz, eşittir derseniz, bundan çıkart bunu derseniz gördüğünüz gibi hesaplamıyor arkadaşlar. Bu formülle hesaplayacaksınız. İşinizi görür. Umarım işinize yaramıştır. Ben neredeyse yirmi dört saat aradım bu formülü. Sağ olsun bir arkadaş forumlardan birine yazmış. Ee, ben de paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Hepinize iyi çalışmalar.